<clears throat> Yine ben geldim. Yine mi sen dediğini duyar gibiyim. Evet, yine ben. Daha yaşanmamış, yaşanacak çok anılarımız vardı. Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum adam. Hayallerimiz vardı. Parmaklarımızda yüzüklerimiz olacaktı hani. Hayallerimiz vardı. Evlenecektik. Sana gelinlik çok yakışacak demiştin. Hayallerimiz vardı. Gözleri sana benzeyen bir kızımız olsun. Minicik elleri ve ayakları olsun derken gözlerin içinin güldüğü bir hayaldi bu adam. Bana seni seviyorum derken bile gözlerinin içi gülen bir adamı nasıl unutabilirim ki? Sen söyle adam, nasıl unutabilirim ki? Saçının yumuşaklığını, kokunu unutamayan bir kızın aşkından korkmalısın adam. Korkmalısın.